Arkadaşlar, uzun bir aradan sonra tekrardan Noctavia ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Ben Burak. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim. Sizler de umarım iyisinizdir. Gördüğünüz gibi şu anda yanımda Attack Shark R1 kablosuz oyuncu mouse'u var. Gördüğünüz gibi kutusu şu anda burada. Sizlerle bunun açılımını yapacağız. Kolpadan bir açılım olacak. Tabii ki daha önce çalışıyor mu diye test ettim. Aynı zamanda size tanıtacağım. İçinden çıkan stickerlar falan var. Onları takacağım. Size de göstermiş olurum. Hadi hemen açmaya başlayalım. Evet, kutu içeriğimizden arkadaşlar. Dediğim gibi mouse'umuz çıkıyor. Bunun yanında öyle hani kablosuz mouse'larda genelde bir tane de USB olur. Onu taktıktan sonra mouse çalışmaya başlar ya. Bu öyle değil. Gayet de Bluetooth'la bağlanıyor yani. Yanında ekstra bir şey gönderilmiyor. Bunun içinde bu arada RGB ışık var ama kablosuz kullandığınızda gerçekten görülmeyecek kadar küçücük çıkıyor şu aralardan. Şu anda zaten Bluetooth modunu açtığı için mavi şeyleri görebiliyorum. Bu arada bu sadece kablosuz kullanılmıyor. Aynı zamanda şarjlı bir mouse olduğu için önce şarjını doldurmanız lazım. Şarjı yoksa direkt USB olarak da kullanabilirsiniz böyle. Bayağı bilgisayar açıp tak diye taktığınız zaman çalışmaya başlıyor. Burada gördüğünüz gibi kablosu var. Kadife bir yüzeyi var. Yani bir yere takılsa belki yırtılabilir. Fakat öyle kopartmaya falan çalışsanız, yırtmaya çalışsanız yırtılmaz. Gayet sağlam. Ve son olarak da içinden stickerları çıktı. Ben bu stickerları bugün burada sizinle beraber yapıştıracağım. Çünkü çok güzel gözüküyorlar. Hadi hemen stickerları yapıştırıp daha sonrasında bir oyun testi yapalım. Bu arada aklımdayken söyleyeyim, oyuncu mouse olduğu için bu mouse aşırı hafif arkadaşlar. Evet, sticker paketimi açıyorum şu anda. Ve evet, gördüğünüz gibi stickerlarımız buradalar. Hemen yapıştırmaya başlıyorum. Öncelikle tıklama yerlerindekini yapacağım. Click stickerları. Türkiye'de henüz daha yeni yeni popüler olan Attack Shark R1'i inceliyoruz. Bluetooth'la kullanmamayı tercih ederseniz diye içinden bir adet güç kablosu çıkıyor. Aynı zamanda desen ve şekillendirme yapmak isterseniz diye içinden sticker kutusu çıkmakta. İlk özelliğine gelecek olursak Bluetooth wireless veya kablolu şekilde kullanma imkanına sahipsiniz. 2.4 GHz sabit bir bağlantı hızı var ve böylece bağlantı sıkıntısı yaşamadan mouse'u kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda pil ömrü 65 saate kadar dayanabiliyor ve şarj etmek istediğinizde Type-C ile şarj ediliyor. Kendisini 800 ile 18.000 DPI arasında kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda bilgisayara indirebileceğiniz bir programı da var. Ve buradan şarjını görebilir ve aynı zamanda özelliklerini de değiştirebilirsiniz. 1500 ile 2000 arasında değişen bir fiyatı var. Daha fazlası için abone olmayı ve like atmayı unutma. Evet, ben bu kısmı yakın çekim almak istedim. Gördüğünüz gibi stickerlarını yapıştırdım arkadaşlar. Gerçekten muazzam bir görüntüsü olduğunu söyleyebilirim. Tam bir oyuncu temasına sahip. Harbiden güzelmiş. Bu arada bunlar istediğinizde böyle tık diye çıkartabileceğiniz cinsten. Yani hiç de rahatsız etmiyor. Hadi şimdi isterseniz bununla bir oyun oynayalım. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi sistemimizle Valorant oynayacağız. Hemen ölüm kalım savaşı dedim. Başlattım. Oyun başlayınca ben size devam ettireceğim.
Ben bu arada Valorant gibi oyunlarda öyle çok da fazla iyi değilim. Daha yeniyim zaten. Gördüğünüz gibi 240 Hz bir monitöre geçtim. Muhtemelen oynamaya başlarım şimdi. Son yorum olarak söyleyebilirim ki bence kesinlikle alınır. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.